Müsaadenizle efendim.
Geçen bir dişlerini yaptırmıştı. Diyor vallahi bu maske çok işe yaramıyor. Kimse sormuyor.
İstihdam edeceğiz. Bu kapsamda bu girişimcilere yönelik olan, bugün burada Sayın Valimizin bahsettiği gibi Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü tarafından onaylanan toplam bütçesi 18.5 milyon TL olan iki adet projemizin imza töreni için hazır bulunmaktayız. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diliyorum Şırnak ilimize. Ben çok kısa olarak bu projelerin neler olduğundan bahsetmek istiyorum. Bunlardan biri Cizre İŞGEM projesi. Cizre İŞGEM, Cizre İş Geliştirme Merkezi projesidir. Projenin toplam bütçesi 8 milyon TL. Ajans katkısı burada 7.2 milyon TL olacaktır. Projemizin sahibi Şırnak Valiliği İl Özel İdaresi, paydaşlarımız Cizre Kaymakamlığı olacaktır. Projemiz Cizre OSB lokasyonu içerisinde yapılacaktır. Projenin konusu girişimci yatırımlarının yönetimi, yenilikçi ve katma değeri yükselen ürün ve hizmetlerin üretilmesi, istihdam yoğun sektörlerde yatırımların bölgeye çekilmesi, yeni istihdam olanaklarının oluşturulması ve işsizliğin azaltılması olacaktır. Proje 15 dönüm arazi üzerine yapılacaktır. İş Geliştirme Merkezi toplamda 11 adet işlikten oluşacaktır. Proje kapsamında 11 adet işlikte yer alacak girişimci şirketlerimize yönelik olarak yönetim danışmanlığı, hibe fonlarına ve kredi desteklerine ulaşım imkanı, satış, pazarlama ve markalaşma destekleri, insan kaynakları geliştirme ve meslek edindirme kursları verilecektir. Diğer projemiz ise toplam bütçesi 10,5 milyon TL olan Silopi Tekstilkent projesidir. Silopi Tekstilkent projesi Silopi'de Habur sınır kapısına yakın olan tır parkımızın yanında kurulacaktır. Yine projenin sahibi Şırnak Valiliğimiz, İl Özel İdaremiz, iştirakçımız Şırnak Ticaret Sanayi Odası olacaktır. Aynı zamanda Silopi Kaymakamlığımız da paydaş olarak yer alacaktır. Projenin konusu hazır giyim sektöründe faaliyet gösteren işletmelerin yenilikçi ve katma değerli üretim anlayışıyla teknik ve kurumsal altyapısının geliştirilmesi, bölgeye istihdam yoğun ve büyük ölçekli yatırımların çekilmesi, en önemli sorun olan işsizliğin azaltılması olacaktır.
Bu proje kapsamında 2000'in üzerinde istihdam alanının oluşturulması planlanmaktadır. 28 dönüm arazi üzerine olacak olan proje toplamda her biri 1500 metrekarelik olmak üzere 6 adet işlikten 9000 metrekare alan üzerine kurulmuş olacaktır. Ben tekrardan her iki projenin de Şırnak ilimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Edilecek olan danışmanların bu projeyle birlikte, çünkü 36 ay sürecek olan bir proje, entegre olması da katma değerini artıracak.
Getirmektedir. Ben bu projelerin bölgede bir öncü olacağını, tekstil sektörü bugün ilimizin olmaması.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, bugün ilimiz için, ilimizin ekonomisi, istihdamı için son derece önemli iki projenin imza törenini gerçekleştirmek üzere bir araya geldik. Bunlardan birisi Silopi ilçemizde kuracak olduğumuz tekstil kent, diğeri de Cizre ilçemizde tesis edeceğimiz İŞGEM. Projelerin toplam büyüklüğü 18.5 milyon TL. Bunun 19.5 milyon TL'si tekstil kent projesi için, geri kalan 8 milyon TL'si de İŞGEM projesi için kullanılacak. Bu projeleri Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğümüzün himayesinde faaliyet gösteren Dicle Kalkınma Ajansı ile Valiliğimizin, İl Özel İdaremizin müşterekten geliştirmiş oldukları iki önemli proje. Tabii bu iki proje birbirini tamamlar nitelikte de projeler. İŞGEM adı üzerinde iş geliştirme merkezi. Yani burada modeller geliştirip özellikle de katma değeri ürün yetiştirilmesini teşvik etmek, gene girişimciliği ve girişimciliği yönetme hususunda burada rehberlik yapmak, yeni iş alanlarının oluşturulması, istihdam yoğun iş merkezlerinin kurulması konusunda da gene yatırımcıların yönlendirilmesi ve inovatif, yenilikçi yaklaşımların ortaya konulması konusunda önemli bir merkez olacağını düşünüyoruz. İŞGEM tabii toplam tahsis edilen alan 15.733 metrekare olmakla birlikte kurulu alanı 4335 metrekare ve burada 11 adet işlik yer alacak. Yeni yatırımların teşviki yanında mevcut yatırımların geliştirilmesini de hedefliyoruz. Silopi ilçesinde hayata geçirecek olduğumuz tekstil kent yatırımı. Orası için de 1811 metrekare yer tahsis ettik ve bunun 9000 metrekare üzerine her biri 1500 metrekare büyüklüğünde olan 6 adet işlik tesis edilecek. Alanımız ise 150 bin metrekareye kadar genişleme hacmine sahip. Biz bunu örnek model bir yatırım olarak ortaya koyuyoruz. Tekstil malumunuz emek yoğun, istihdam yoğun bir sektör. Bu sayede genç nüfusa sahip ilimizde istihdama çok önemli bir katkı sağlanacağına inanıyoruz. Bu çalışmaların ilimizin ekonomisine ivme katacağına ben inanıyorum. Nitekim diğer alanlarda da girişimlerimiz var. Bu girişimlerle birleştiğinde nihai olarak ilimizde istihdamın giderek daha da artacağını, yatırımların daha da artacağını düşünüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde devletimizin, hükümetimizin bölgemizde sağlamış olduğu, hep birlikte vatandaşlarımızın da katkılarıyla sağlanmış olan huzur ve güven ortamının çok önemli yansımaları bunlar. Sağlanan, yakalanan bu huzur iklimi sayesindedir ki artık yatırımlardan bahsedebiliyoruz. Yatırımcıların buraya gelmesinden, burada girişimciliğin daha ileri boyutlara, daha üst seviyelere çıkmasından bahsedebiliyoruz. Ve bu yatırımlar oldukça da inanıyoruz ki yakalamış olduğumuz bu huzur ve güvenlik iklimi kalıcı hale gelecek. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı uğurlu etsin.